Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Lostanga, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün solo attı. Solo'da Renekton oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Renekton birebir de güçlü bir şampiyon. Dur konuşamadım. <laughs> Birebir de güçlü bir şampiyon ve kolay kolay lane'de de yani bir olası bir durum olmadığı sürece rahat bir şekilde ölmeyen bir şampiyon. Solo'da şu anda meta'da olan bir şampiyon, bilginiz olsun. Oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Jungle'ımızda Pantheon var. Karşısında Ekko var. Pantheon biraz daha erken oyunda güçlü bir şampiyon. Aslında şöyle Ekko'ya göre biraz daha snowball devam eder. Hızlı hızlı bir şampiyon. Ekko'nun erken oyunda bir tık daha Pant'a göre yavaş dönüyor ormanı. Ve erken oyunlarda öyle aman aman bir hasarı yok. Kitle kontrolü ise W'den attığı için o W tutturması lazım. Pantheon'un lane'de daha fazla lane'lere geldikten sonra gank atma başarısı daha yüksek olabilir şeyinden dolayı, stun'ından dolayı.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Bilginiz olsun.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Mid'de Zyra Orianna var. Biraz daha ortada gidecek. Bunlar pek o kadar şey değil. Botta Samira, Leona var.
Minyonlar harekete geçti.
Biraz güçlü lane oldu. Keşke MF tercih edilemezdi buraya da. MF olmasaydı güzel olurdu mesela. Xayah gibi vesaire. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Renekton'un Pantheon karşı ormanda başlıyor. Renekton'un üzerindeki pasif var arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? O pasifi biriktirirseniz daha fazla. Mesela üzerinde her vuruşta attıktan sonra kızgın pasifi yükseliyor mesela şu anda. Bu şekilde rakibe vurursanız daha fazlası. Ekko burada. Ne yapıyorsun oğlum? Ekko'yu kapatacağım oradan. Aldı onu.
İlk kan döküldü.
Tamam, güzel. Sıçrayı ben attım. Mecbur atmam gerekiyordu. Onu yakalayamayız bu arada. Çık. Benim sıçrama karşılık vereceğini biliyordum. Ama Pantheon'un sıçrasına karşılık veremeyecekti. Bunu öngördüğüm için direkt sıçra atıp stun'ı vurdum yani.
Rakip katledildi. 2'de 2.
Güzel bizim bot.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel abi.
Şu farmı da kaçırmayalım. Üzerindeki pasif ne kadar çok olursa arkadaşlar o kadar fazla hasar veriyor ve de rakipten can çalıyor. Aşırı level diff'i koyduk ya.
Tehlike.
Ama Malphite aval gibi oynuyor ya.
Takımından biri katledildi.
Niye böyle oynuyor anlamadım. Yani ben biraz daha iyi oynamasını bekliyordum ama. Bana düz giriyor oğlum, sen şaka mısın lan?
Başla. Başla.
Ele boss olma şansı var mı bunun arkadaşlar?
Başla. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
E olsa girip Q atıp çıkacağım mı?
Başla. Başla.
Dur şuna.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hadi be.
Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi. Rakip katledildi.
Alıp çıkabiliriz diye düşündük de.
Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi.
Pasifinden gelen kalkan geldi onu ya. Belki de şu can eriğini alsam ondan sonra yatsaydım nasıl olurdu? Yine yetişmezdi ya. Son bir vuruşa bakıyordu. Neyse usta. Sakin. Relax. Şu an lane çok bana göre çok kötü yerde kaldı. Hemen o lane'i düzeltmemiz lazım. Adama hasar vuramıyor şu anda.
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Rakip katledildi.
Ne çıkmış bu? Bir tane zırh almış. Zırh ayakkabısı çıkmış.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Şu yengeç de bayağı vuruyor ya. Mesela şu şekilde yapabilirsin. Mesela bak şu an pasifi yükledim, biriktirdim mesela. Bana Q atacak, attı. Bebe hasar yemiyor bu arada. <laughs> Oğlum o kadar güçlendin mi lan sen?
Takımından biri geliyorum.
Şuradan bir plate'leri koyak.
Rakip katledildi.
Oradan güzel kaçtık kuzen. Tam Ekko orada. Sıkıntı yok, base'imizi atabiliriz. Orada bir ufak bir FPS drop yedim sanki, ne diyorsunuz? Bizim bot bayağı bir fight'lı dönüyor orası ya. Bayağı hiç sakin değil, sakin değil yani orası.
İlk kule yerle bir oldu.
Bir Samira kill alıyor, bir Miss Fortune kill alıyor orada.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şu akrebi alalım ya. Akrep
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
biraz da bize yardım etsin. Kuleleri çok fazla vuruyor lan. W'süne mesela kuleye vurabilirsiniz arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında. Başla.
Daha fazla vuruyor.
Vermiyor.
Malphite nerede?
Başla, başla, başla. Kule yıkıldı.
Güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Malphite piyasada yok. Şurayı bir tur daha ittirebilirim bu arada ya.
Ejder'e saldır.
Çünkü ejder var. Bunlar ejderi oynayacak.
Başla, başla.
Malphite de orada, devam et. Devam devam devam. Exhaust attı bebe ya.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Ezip geçiyor. Rakip takım ejderi katletti. Takımından biri katledildi.
Ulan öldüremedik. Q atamadık bebe ya. Neyse. Base'i koydu. Base'i koymasaydı kurbağadan Q Q yapıp bir tane atabilirdim de. Devam etmedi. Malphite oradan kill çıkarmış da bayağı gold'da geriye düştük. Geriye düştü. Bu snowball etkisini devam ettirmem lazım. Malphite'ın bu şekilde sağa sola gideceğini bilseydim tahriple girebilirdim bu arada arkadaşlar.
Kendini aştı. Geliyorum. Destan yazdı. Rakip seriye bağlı. Tehlike.
Malphite oraya gitmiş lan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Oğlum ya.
Buraya kadar.
Şöyle güzel bir çıkış sağladık oradan. Ola beni kovalıyorlar lan.
Rakip katledildi.
<laughs> Adamlar deli oldu ama ya. Ne dediniz o işi? Biraz akıl oyunu yaptık. Bak Zyra satma orada be.
Seriye bağladı.
Eko'da shutdown vardı. Onu almam lazımdı. İyi oldu.
2'de 2. Aman vermiyor. Buraya kadar. Rakip katledildi.
E'yi atamadık ya. E'yi atsaydım onu yakalardım. Aslında Hydra'yı denesek mi ya? Ama roket kemerde önemli.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Karabaltayı da aldım ya. Hasar vurmaya başladım. Pasifimiz olduğu için ona bir tatlı hasar verdik. Ona küçük küçük sürprizler yaptım. Ne yapıyorsun?
Bir rakibi katlettin.
Oğlum bana da girilmez şöyle.
2'de 2.
Renekton öyle kafa atamazsın kanka.
Seriye bağladın.
Allah Allah. Garip garip. Niye böyleler?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Terbiyesizler bunlar ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şurayı bir tur daha ittireyim. Adamlar doğacak zaten. Lan vur lan ha.
Rakip katledildi.
Sanki bana bir tık gıcık oldular ha. Ne dediniz o işe? Şu roket kemeri alalım artık değil mi? Malphite oraya giriş yaptı. Orayı alacaklar bu arada.
2'de 2.
Alacakları için gitmedim.
Destan yazdı.
Baba bende bir Lan.
Aman vermiyorsun.
E ile çıkacağım bu arada. Bir an FPS drop yedim. Oyun dondu ya. Neden öyle oldu? Ama
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
ben vallahi yol aldım.
Takımından biri katledildi.
Zyra'yı sattık orada.
Ejder'e saldır. Ejder'e saldır.
Aga şu yeni item'ı da deneyelim ya. Yarık gökyüzü. Aga bizimkiler direkt slow. Kim çarp attı oraya?
Rakip takım ejderi çaldı. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Oraya girmek satış olur.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar. Rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Şu pasifi biriktikten sonra ana Zyra'ya baksana, kilimizi çaldı lan.
2'de 2. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Otlarıyla. Arkadaşlar şu pasifi biriktirdiğiniz zaman üzerindeki pasif var ya mesela Renekton'un. Gerçekten W ile adama bir koyuyorsun. O W ile zaten adama tek atmış oluyorsun. Bunu kesinlikle kullanın. Mesela pasifinizi biriktirip fight atarsanız sizin için daha güzel olur.
Takımından biri katledildi.
Bizimkiler çok fazla satmaya başlıyor.
Takımından biri katledildi.
Niye böyle yapıyorlar ben anlamadım ya. Şöyle karşı ormana biraz şey yapalım. Ketenpereye getirelim ya. Full dönelim şu ormana. Bir base atalım, item alalım ya. Bizimkiler satmaya başladı. Şu son ejderi ve adamlara vermememiz lazım bu arada. Orianna çok tatlı hasar veriyor şu anda. Hemen şurada tatlı hasarımızı vurduk.
Alt kule saldırı altında.
Tamam.
Rakip katledildi.
Çıkalım mı? Şöyle çıkalım abi. Burası bizi bozar. Çok fazladan hasar yedik ya.
2'de 2. 3'te 3.
Tamam.
Seriye bağladı.
Güzel, Miss Fortune oraya topladı.
Buraya kadar.
Ben çok içeride kaldım.
Rakip katledildi.
Anlık hasar da güzel yedim.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Tamam, Zyra onu alması güzel.
Katliam. Kule yıkıldı. Merkeze saldır.
Oradan bitmez. Malphite geliyor çünkü.
Rakip katledildi.
Pantheon ölmemen gerekiyor güzel. Sen ölürsen ejder gidebilir diyeceğim de o zamana kadar doğarsın ama satma yani. Şu Leone'yi
Buraya kadar.
bir saniye. 2900 vurmuş böyle lan.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Renekton diyorum, Renekton diyorum ya.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ekko güzel hasar vermeye başlamış.
Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı.
Şu an biz sattık gibi ya.
Rakip dörtledi.
Ulti falan da atamadım.
Rakip aman vermiyor. Seriye bağladı. Buraya kadar.
O zaman direkt Ekko'yu tutmamız lazım.
Katliam.
Benim bir büyü direnci almam lazım. Şu Alevle birlikte bayağı iyi vurur bebe ya.
Rakip takım ejderi katletti.
Ekko bayağı kastı şu anda. Bizimkiler bayağı satıyor ya.
Rakip katledildi.
Tamam.
Rakip durdurulamıyor.
Şu anda hiçbir şekilde fight aramayın aga.
Tehlike.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Adamlar buradan maçı comeback'e sokar. Çünkü çok yani kazanmayı bilmiyor bizimkiler.
Rakip katledildi. Rakip ezip geçiyor.
Şöyle pasifimi biriktiriyorum bu arada gelirse diye.
Rakip kendini aştı.
Oğlum lan. W'sünün üzerine atladık.
Takımından biri katledildi.
Aga ultiye de bir tık geç bastım. Çok kötü oynadım. Niye öyle oldu? Ultinin hasarını da yedik sonunda değil mi? Aynen. W öne doğru attı diye düşündüm de.
Kadim ejderhaya saldır.
Bizim Zyra da çok düşük ya.
Takımından biri katledildi. Takımın kadim ejderhayı çaldı.
Çok güzel lan. MF helal olsun sana.
Buraya kadar.
Onu da alırsın bu arada.
2'de 2. Rakip katledildi.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an midden de bitirebiliriz yani.
Rakip katledildi.
Şu middeki inhibitörü açalım. Onlar da oraya gitsin. Açsın.
Başla. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Seriye bağladı. Tehlike, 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 tehlike. Bir tehlike katletti. Tehlike. Buraya kadar. Buraya kadar. Katliam.
Adam var ya. Her şeyini attı bana. O büyü direnci item'ını almasaydık sıkıntıya girerdik. Çok sinyal atıyorlar ya.
Takımından biri katledildi.
Neden satıyorlar ki ben anlamadım ya.
Barona saldır.
Şu anda iki tane inhibitor kulesi açtık da bir baron alsak. Şu Orianna bayağı sıkıntı yaratıyordu.
Bir rakibi katlettin.
Lan W'yu da atamadım biliyor musunuz? Ne oldu? Ne oldu Eko'cum? Bir kere yaptın o muhabbeti.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Tam da pasifim doluyken geldi.
Rakip katledildi.
Seni yerler böyle bak. Tamam. Şu TX'i getirse gayet iş yapacağız da TX'i niye getirmedim be Pantheon? Tamam, öldü.
2'de 2. Seriye bağladı.
Welcome to GG.
3'te 3. Aman vermiyor. Katliam.
Çok garip bir maçtı ya. Millet bayağı satıyordu. Acaba biz köyde falan oynadığımız diye mi bayağı elole mi girdik acaba?
Zafer.
Ne bileyim. Çok sıkıntılıydı yani.
Talih aptalların yüzüne gülmez.
Şöyle 37K hasarımız varmış. Eko da elinden geleni yaptı zaten. Arkadaşlar pardon. Şuradan aynen ürünleri de göstereyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bir kusurum olduysa da affola. Bazı yerlerde belki hani afallamış da olabilirim. Olabilir, insanlık hali. Eleştiri de yapabilirsiniz bu arada. Ondan hariç güzeldi bence. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.